Evet sevgili dostlar, şimdi size ilginç bir şey göstereceğim inşallah. Şöyle yakınlaşayım. Biz bunlara kırkayak diyoruz tabii, bilimsel tarifini bilmiyoruz ama. Kırkayak, say bakalım kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane böyle sıra olmuşlar. Nizami avcı kolu sırası, askerlik yapanlar bilir. Bu şekilde ilerliyorlar. Kaç taneler? Bayağı varlar. altmış yetmiş tane varlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli iki, üç, elli üç, elli üç, elli beş tane böyle en baştaki yine yapışmışlar birbirine.
Güzel.
Menzil neresi bilmiyorum ama gidiyorlar. Çok ilgimi çekti hakikaten böyle bu yapışık bir bir.
Yapışık yapışık değiller. Değil değil bak a- a- aralarında tüy, tüy, tüylere değiyorlar zaten.
İşte o da o olacak da zaten. Hı. Birbirini takip ediyor. Şuradan yakından çekeyim.
Hı hı.
Sanki çektiğimi anladılar mı ne? Öyle bir yol tutturmuşlar, gidiyorlar. Hedef Turan mı bilmiyorum.
Turan ne?